Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım görüşemediğimiz süre içerisinde hepiniz afiyettesinizdir. Bugün yine çok önemli gündem maddelerimiz var. Bunlardan bence en önemlisi Torba Yasanın 12. maddesi. Peki nedir bu 12. madde? Biliyorsunuz son günlerde bütün medya organlarında, YouTube'da herkesten dinlediğiniz olay şu. Bütün gelirlerimizin üstünden %40 alacaklar. Hisse senetlerimizin kazançlarından %40 vereceğiz. Fonlarımızın kazançlarından %40 vereceğiz. Altınımızdan elde ettiğimiz gelirden %40 vereceğiz. Vesaire vesaire vesaire. Aslında bu 12. madde öneride yazdığı şekliyle şu şekilde anlatılır. Yapılan düzenleme ile yabancı para cinsinden ihraç edilen menkul kıymetlerden sağlanan gelirler ve döviz cinsinden açılmış hesaplardan elde edilen faiz gelirleri ve kar payları üzerinden gelir vergisi kanununun geçici 67. maddesi kapsamında yapılacak vergi tevkifatına ilişkin oranı ayrı ayrı veya birlikte %40'a kadar arttırmaya ve geçici 67. maddede yer alan oranları her bir sermaye piyasası aracı ihraç edenler, ihraç veya iktisap tarihi, hesap türü, hesap açılış tarihi, kazanç ve irat türü ile bunların vadesi, elde tutulma süresi ve bunları elde edenler itibariyle yatırım fonlarının katılma belgelerinin fona iade edilmesinden veya diğer şekillerde elden çıkarılmasından elde edilen kazançlar için fonun portföy yapısına göre ayrı ayrı %40'a kadar arttırma konusunda Cumhurbaşkanı'na yetki verilmektedir. Arkadaşlar dinlediğiniz üzere metin bu şekilde. Bu metni açıklamak gerekirse zaten bu yetki Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde mevcut ama %15'e kadar stopaj yapma yetkisi mevcut. %15'e kadar olan bu yetki %15'ten %40'a kadar olacak şekilde diye güncellenecek. Peki bu ne demek? Birçok medya kuruluşunda anlatıldığı gibi hisse senetlerini etkilemeyecek. Yani TL cinsinden işlem gören fonları, emtiaları ve diğer yatırım araçlarını etkilemeyecek. Özellikle altını çiziyorum. TL cinsinden olan hiçbir yatırım aracını bu madde etkilemeyecek arkadaşlar. Burada madde metninde açıkça belirtildiği gibi döviz üzerinden elde edilen kazançların üstünden alınabilecek bir vergi çeşidi bu. Zaten mevcutta yabancı yatırım fonlarından elde ettiğiniz kazançlarda %10 olarak bu stopaj alınıyor arkadaşlar. Şu anda mevcutta var. Bu 2020-2023 pandemi döneminde bir süre kaldırılmıştı. Hafızam beni yanıltmıyorsa Haziran ayında tekrardan geri getirildi %10 olarak. Bunu Cumhurbaşkanı istediği zaman %40'a kadar güncelleyebilecek. Peki bu vergi nelerin üzerinden alınabilir? Yabancı borsalarda işlem gören fonlar, Eurobondlar ve bu tip döviz esaslı yatırım araçlarının üstünden %40'a kadar vergi alınabilmesini açıklıyor. Yani bu konuda korkmanızı gerektirecek herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ben bunun hiçbir zaman %40 değerine getirileceğini de düşünmüyorum. Buradaki amaç, bu maddenin getirilmesindeki amaç Türk lirasını daha değerli hale getirebilmek. Yabancı kaynaklara yaptığınız yatırımların biraz daha azaltılması ve Türk lirası bazında yatırım kaynaklarına insanların yönlendirilmesi amaçlanmış. Ne kadar efektif olur, ne kadar efektif değildir bu tabii ki tartışılabilir bir konu. Ama bu maddede kesinlikle Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetlerinden bahsedilmemektedir arkadaşlar. Hisse senetleriyle bu maddenin herhangi bir alakası yoktur. Sen gidersin bankadan vadeli döviz hesabı açtırırsın. Vadeli euro hesabı açtırırsın. Bunun üzerinden kar edersin, faiz gelirin olur. Bundan bu vergiyi keserler. Zaten mevcutta da kesiliyor. BSMV alıyorsun. BSMV kesintisi var. Onun üstünden ayrıca stopaj kesintisi var. %3 sana faiz veriyorlar döviz vadeli hesabında. Bu %3'ün de %1.2'sini şu anda geriye alıyorlar. Bunu arttırabilirler mi? Evet, arttırabilirler. Ama Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetlerini bu madde etkilemiyor arkadaşlar. O yüzden rahat olun. Bu konuda herhangi bir telaş yapmanıza gerek yok. İkinci konumuz, günümüzün ikinci konusu, son zamanlarda yine gündemi çok meşgul eden Fatih Terim Fonu. Nedir bu Fatih Terim Fonu? Seçil Erzan kimdir? Nasıldır? İnsanlar nasıl dolandırılmıştır? İnsanlar neden dolandırılmıştır? Bunu beraber bir konuşalım istedim. Seçil Erzan dediğimiz şahsiyet daha 24 yaşındayken banka müdürlüğü yapmaya başlamış çok zeki bir insan. Kafası gerçekten bence iyi çalışıyor. Yani 24 yaşında bir bankanın müdürlüğüne gelebilmek kolay bir iş değil. Gel zaman git zaman Seçil Erzan yeteneklerini geliştirmiş. Denizbank'ın Florya Şubesi'ne müdür olarak atanmış. Peki ne olmuş? Denizbank Florya Şubesi ile Galatasaray Futbol Kulübü'nün yaptığı anlaşma sonucunda Seçil Erzan'ın yolu Fatih Terim'le ve diğer futbolcularla kesişmeye başlamış. Öyle samimileşmişler, öyle samimileşmişler ki Fatih Terim Seçil Erzan'ı kızı gibi severmiş. Tabii bu rivayet doğrudur yanlıştır bizler bilemeyiz. Daha sonra Seçil Erzan bu yakın çevresinde bulunan Fatih Terim gibi diğer futbolcu arkadaşlar gibi zeki insanlara bu çok yaratıcı, üst düzey, akıllara durgunluk verecek karlar getiren bu fondan bahsetmeye başlamış. Öyle güzel bir fonmuş ki bu. 2 ayda 3 ayda %100, %200, %300 para kazanmak içten bile değilmiş. Fatih Terim 300 bin dolar yatırmış. Buse Terim gitmiş 150 bin dolar yatırmış. Ne bileyim Muslera gitmiş 500 bin dolar yatırmış. Arda Turan gitmiş 3 milyon dolar yatırmış. Yetmemiş, Arda Turan tarlasını satmış. Bir 4 milyon daha yatırmış.
Bu da yetmemiş. Arkadaşından 4 milyon dolar borç almış, bunu da yatırmış. Sonuç ne? Ponzi bir gün bir yerde biter. Ponzi hiçbir zaman sonsuza kadar gitmez. Bir Ponzi'deki para miktarı ne kadar çok büyürse o Ponzi o kadar çabuk batar arkadaşlar. Neden? Çünkü gelirleri dağıtmak üzere daha çok gelir elde etmek gerekir. Daha zengin insanların kademeye girerek o fonu beslemesi gerekir. Mesela Seçil Erzan Cristiano Ronaldo'ya ulaşabilseydi bu fon devam edebilirdi. Veya ne bileyim Seçil Erzan Messi'ye ulaşabilseydi bu fon devam edebilirdi. Acayip olan Seçil Erzan'ın Fatih Terim'i veya Arda Turan'ı veya Emre Belözoğlu'nu dolandırması değil arkadaşlar. Tuhaf olan şey 21. yüzyılda bu çok nadide futbolun değerli insanlarının böyle geri zekalıca bir olaya inanmaları. Neymiş efendim? Çok büyük karlar verilecekmiş. Arkadaşlar bedava peynir, bedava peynir sadece fare kapanında olur. Devlet büyüklerinin televizyona çıkıp bütün dövizlerinizi bozdurun, dolarlarınızdan kurtulun, dolarizasyon TL'nin sonunu getirecek dedikleri dönemde saraya yakın olan arkadaşlarımız çok değerli dövizlerini bozdurmak yerine Seçil Erzan'a emanet etmişler paraları. Üstelik bu paraları bir banka şubesinde bile vermemişler. Pastanede kazan dibi yerken, ne bileyim pastanede fırın sütlaç yerken vermişler bu paraları. Dolayısıyla ne olmuş? Paralar deve olmuş arkadaşlar. Ne olmuş? Bu arkadaşlarımızın hepsi göz nezlesine yakalanmış arkadaşlar. Evet, göz nezlesine yakalanmışlar. Hepsinin gözü kaşınmış. Yapacak bir şey yok. Bu düzen bu şekildedir. Bedava para hiçbir yerde olmaz. Bedava paraya ulaşamazsınız. Öyle bir para yok. Emeksiz yemek olmaz arkadaşlar. Bir fondan kar edebilirsin. Yatırım yapar fon yönetimi. Çok iyidir, çok iyidir, çok iyidir. Bir yılda %60 kazanırsın, %70 kazanırsın, %80 kazanırsın. Ne bileyim, aklıma gelen bir fon var. Mesela Tacirler Portföy'ün TCD fonu. Ne olmuş bu fon? Son 5 yılda %2000 gitmiş. Zaten son 5 yılda enflasyon ne kadar gitti? Enflasyonun üstüne bu fon ne kadar çıktı? Ne kadar iyi yönetilmiş bir fon. Ama enflasyondan deli dehşet, deli dehşet, deli dehşet kadar çok getirmemiş ve süre 5 yıl. Sen bir ayda, 2 ayda, 3 ayda kalkıp da %200, %300 dolar bazında para peşine düşersen kusura bakma, senin gözler kaşınmış. Üçüncü konumuz, günün üçüncü konusu borsanın gidişatı. Arkadaşlar benim değerlendirmelerime göre, benim okumalarıma göre borsa şu an gayet güzel bir noktada gidiyor. Bakın, hisse senedi bazında konuşmuyorum.
Borsanın son 2 aylık gidişatını konuşalım. Ne oldu? 8500 bandına kadar geldi. 8500 hatta biraz geçti. Arkasından pat 7500'e geldi mi endeks? Geldi. Tekrar 8000 lira geldi mi? Tekrar 8000 lira geldi. Hatta 8000 lira geçti. Ne oluyor? Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. 7500'e geliyor, 8000'e geri çıkıyor. 7500'e geliyor, 8000'e geri çıkıyor. Demek ki ne? Bu endeks bu kadar olaya rağmen, bu kadar ekonomik gelişmeye rağmen faizlerimiz %40'a dayanmışken 7500 puandan aşağıya endeks gidemiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Borsa daha düşemiyor. Yatırım tavsiyesi değildir ama bu alım fırsatı demek. Ben bu fırsatı görüyorum ve gördüğüm her noktada değerlendiriyorum. 7500'e düştüğü her an, borsanın endeksinin 7500'e vurduğu her an bir yatırım fırsatıdır arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Bu benim kendi şahsi yorumumdur, kendi okumamdır. Ben bu noktalardan yatırım yapıyorum. Ne yapıyorum? Bakıyorum Sasa gitmiş diyorum 42 liraya var. Bugün 48 lira Sasa. Gidiyorum Sasa hissesi alıyorum. Ne bileyim Hektaş diyorum 20 liraya düşmüş. Hektaş alıyorum. Bu diyorum buradan daha düşemez. Ama bunları tabii ben kendime söylüyorum. Gidiyorum ben bu hisse senetlerini alıyorum. Ne bileyim diyorum ki faizler aşırı gidiyor. Bankacılık sektörü ilerleyebilir. Bakıyorum bankalar kaç dolarlarda. Bir de arkadaşlar borsaya mutlaka dolar bazında bakmanız gerekiyor. Gidiyorum bakıyorum bankaya, mesela Garanti Bankası'nın hissesi bugün kaç dolar? Garanti Bankası 1.70'lerde 1.80'lerde geziyor. Ne bileyim daha aşağıya iniyor. Öyle oluyor, böyle oluyor. Garanti Bankası'nın tepesi 5,5 dolar. Ben bunu kendime bir yatırım fırsatı olarak görüp yatırım yapıyorum arkadaşlar. Siz yaparsınız, yapmazsınız. Bunu fırsat olarak görürsünüz, görmezsiniz. Uzun zaman içerisinde bunları tek tek değerlendirirsiniz. Bunlar tamamen sizin bileceğiniz işler. Ama bence bu noktalarda çok önemli yatırım fırsatları var. Bakın çok önemli bir kural var arkadaşlar. Uzun da sabreden her zaman kazanır. Uzun da sabreden her zaman kazanır. Bugünkü şartlarda doların adil değerini tahmin edecek olursak çok öteye gitmeye gerek yok. Coca-Cola endeksine göre doların adil değerini tahmin edelim. Ne diyor Coca-Cola endeksi? Türkiye'de yıllara sari olarak bunu değerlendirirseniz 2,5 litre Coca-Cola'nın fiyatı her zaman 1 dolardır. Bu Üstad Hamza Yardımcıoğlu'nun fikridir. Kendisine bu fikrinden dolayı, bu incelemesinden, bu yorumundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ne diyor? Coca-Cola endeksine göre 2,5 litre kola her zaman 1 dolar. Arkadaşlar bugün 2,5 litre kola kaç para marketlerde? Bugün 2,5 litre kola marketlerde kaç para? 40 lira, 41 lira, 42 lira. 39'a inmiyor bakın. 39 yok. 40 lira, 41 lira.
Diyelim ki 40 lira. Demek ki 1 dolar 40 lira arkadaş. Bugün %35, %40 arasında demek ki dolar ucuz. Örnek olarak garantiyi verelim mesela. Garanti bugün kaçtan kapattı arkadaşlar? 54 lira 50 kuruştan kapattı. Bu dolar bazı ne demek? 1 dolar 90 sent demek. Peki dolar 40 liraya çıktığı zaman ne olacak? Bu hisse senedinin fiyatı dolar bazında 1,5 dolara inmiş olacak bugünkü şartlarda. Rakamlar farazidir. Hesaplayarak söylemiyorum. 1,5 dolara inmiş olacak. Bu hisse birdenbire ucuzlaması sizce normal bir şey mi? Firma mı değişiyor? Yaptıkları iş mi değişiyor? Yıllık kar yüzdeleri mi değişiyor? Banka mı batıyor? Hayır. Ne olacak? Zaman içerisinde bu hisse dolar bazında da aynı eski kaldığı yerini bulacak. Yani 1,9 dolar dediğiniz hisse dolar 40 lira olduğu zaman 80 liraya gidecek arkadaşlar. Doğal olarak dolar ucuzken yapılan yatırımların hepsi dolar yerini bulduğu zaman dengelenir, dengeye gelir, karını yapar, TL bazda karını yapar. Sen bu hisseyi bugün bu fiyattan alarak TL bazda hissenin değerini sabitlersin. Ama o olduğu yerde durmaz. Dolara göre yönünü alır, yükselir. Dolayısıyla sen kar etmiş olursun. Ha, bu örnek bir hisseydi. Benim yatırım yaptığım bir hisse olduğundan ben bunu örnek olarak verdim. Borsada dolar bazında düşük kalmış birçok hisse senedi var. Hani gidip tepelerden, tavanlardan, cartlardan, curtlardan hisse sormayın arkadaşlar. Saçma sapan hisseler sormayın lütfen. Zaman zaman benim yakın çevremden de böyle sorular geliyor. Ne bileyim, adam duyuyor. Tamam, insanlar herkes girmiş hisseye. Atıyorum geçmiş dönemin Sasa'sı. Sasa gelmiş 120 liraya, 110 liraya. Sasa alınır mı? Sasa alınır mı? Alınır. Sasa alınır. Ama Sasa bugünkü 40 liradan alınır. Yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden arkadaşlar dolar ucuzken yatırımlarınızı yapın. Önümüzdeki dönemlerde muhtemelen seçimlerden sonra 31 Mart 2024'ten sonra çok tuhaf günlerle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Şu an telaffuz etmekten imtina ettiğim çok tuhaf günlerle karşılaşabiliriz hep beraber. Bu nedenle bu anlar için mutlaka hazırlıklı olun. Yatırımlarınızı yapın. Bir şey almanız gerekiyorsa alın. Ufak ufak biraz biraz kendinize stok yapın. Ne olacağı belli olmaz. Çok yakın çevremizde 2 adet süregelen savaş var. Ha, biz savaşa gireriz demiyorum. Ama çok yakın çevremizde bir tanesi bir yılı aşkın süredir ya da bir yıla yakın süredir süren, bir tanesi çok yakın dönemde başlamış. Çok yakın çevremizde 2 tane savaş var. Bu savaşlardan bir tanesine girebilmemiz Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasındaki tek bir kelimeye bakıyor arkadaşlar. O yüzden hepinize çeşitli önlemler almanız konusunda uyarıda bulunmak istiyorum. Ne bileyim, alın 3-5 paket makarna evinizde bulunsun. Her zaman yediğiniz şeyler. 2-3 paket kuru fasulye. Türkiye'de kuru fasulyeyi sevmeyen benden başka insan yoktur diye düşünüyorum. Muhtemelen yoktur yani. Alın 2-3 kilo kuru fasulye dursun bir kenarda. Biraz şeker alın, biraz pirinç alın. Önleminizi alın arkadaşlar. Bu konu önemli. Yatırımlarınızı da yapın. Ne diyor Warren Buffett? Sokaklarda kan akarken alım yapacaksınız diyor.
Benim sözüm değil bu. Warren Buffett'ın sözü. Sokaklarda kan akarken yatırım yapacaksınız diyor adam. Tespiti bu yönde. Hoş bir şey mi? Hoş bir şey değil. Ama bir yatırım fırsatı mı? Tespit ettiği Warren Buffett'ın bir yatırım fırsatı. Son konumuz kripto paralar konusu arkadaşlar. Son 2-2,5 aylık dönemde kripto para piyasası gayet güzel bir yükseliş yaşadı. Ondan sonra duraklama devrine girdi. Yaklaşık 15-20 gündür bir duraklama devri yaşıyoruz. Bu neden kaynaklandı? Bu yükselme dönemi arkadaşlar Bitcoin Spot ETF'inin kabul edileceği, onaylanacağı düşüncesiyle Bitcoin'in yükseliş periyoduna girmesiyle başladı. Bitcoin yükseliş periyoduna girince 37.500 dolarlara gelene kadar bütün piyasa, bütün altcoin piyasası da aynı şekilde bu yükselişi takip etti. Ne oldu? Bütün her şey arttı. %60 kadar piyasa arttı. Piyasa değeri arttı. Yani ortalama olarak 2500 dolarlık bir yatırım 4000 dolarlar civarına geldi. Arada çok çok artan coinler oldu. Çok çok düşen coinler oldu. Arkadaşlar şu konuda bir uyarı yapmak istiyorum. Kripto paralar çok volatil varlıklardır. Ben kripto paralara yatırım yapıyorum ama asla paranızın tamamıyla kripto paralara yatırım yap. Bu dönemin ben bir aldatıcı yükseliş olduğunu, yakın dönem içerisinde bu spot ETF'in akıbetinin belli olmayacağını ve Bitcoin'in tekrardan geri 20.000 dolarlı seviyelere düşeceğini düşünüyorum. Belki bu yılbaşından hemen sonra olabilir, belki yılbaşından bir ay sonra olabilir ama esas yükseliş dönemi benim kendi hesaplamalarıma göre, benim kendi grafik okumalarıma göre esas yükseliş dönemi halving'den 2024'teki halving'den sonra başlayacak ve 2025 yılında yine ATH noktalarını, all time high noktalarını göreceğiz. Bu dönem ve sonrasındaki dönemler kripto para yatırımı yapmak için belli bir süreç içeriyor arkadaşlar. Kademeli olarak alış yapabilirsiniz. Yani yapabilirsiniz demek yanlış oluyor. Yatırım tavsiyesine giriyor. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Ben bu dönemde kademeli olarak alış yapıyorum. Nedir kademeli olarak alış yapmak? Ben şöyle yapıyorum. Belli bir para birimi belirledim. Atıyorum kendi bütçeme göre her ay 100 dolar. Her ay 100 dolarlık fiyatı çok artmamış, ATH'ının onda birinde olan varlıklardan alıyorum. Mesela ne alıyorum? Mesela Solana alıyorum. Solana alıyordum. Mesela ne alıyordum? ADA alıyordum ki ADA hala alıyorum. Neden alıyorum? ADA tepede 3 doların üstünü görmüş ama şu an 35-40 centler arasında geziyor. Neden almayayım? Neden almayayım? Yani dediğim kısaca şu arkadaşlar. Paranızın tamamıyla bu şekilde yatırım yapmayın. Gidip paranızın tamamını Bitcoin yükselir, ne bileyim Solana tepe yapar, ADA uçar, Ripple kaçar, çarşamba çarşafa dolanır, perşembe perişanlık diyerek gidip paranızın tamamını kripto paraya sakın ha sakın yatırmayın. Yapmanız gereken içinde kripto para bulunan, hisse senedi bulunan, fonlar bulunan, ne bileyim belki bir kısımda vadeli mevduat bulunan, nakite hemen çevrilecek altın, gümüş içerisinde bulunan Bir sepet yap. Bu sepetin oranları da kimse tarafından %100 size verilemez arkadaşlar. Bu tamamen sizin kendi isteğiniz, kendi öngörünüzle olmak zorundadır. Çünkü o parayı kazanacak olan da kaybedecek olan da sizsiniz. Dolayısıyla bu kar ve zarar günahıyla da sevabıyla da size ait. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.